Şimdi başla tadını
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sıraç. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, döner efsanesi oynayacağız. Vallahi <laughs> ta diye bir tane arkadaşım söz vermiştim G T A atacağım diye ama G T A atamadım kanka. Vallahi bir şey oldu. G T A atamadım çünkü şöyle bir şey oldu. Ben fark etmeden yani böyle iki üç görev arda yaptığım için ve video bir gigabayttan fazla olduğu için atamayacağım. <laughs> Kusura bakma aga. Onun yerine bunu oynayacağız bugün. Buna onun yerine bunu oynayacağız bugünlük. Mikrofon geldiğinde zaten G T A beş çekeceğim, zaten söz verdim. Söz veriyorum hatta. Ve e, eğer otuz abone olursam yayınlara başlıyorum. Bunun da sözünü vereyim. İlk defa oynayacağım. Bismillah dedik. Başla güne.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Videoda izlediğim kadarıyla yapacağım.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Hazırım dayı oğlu.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Tabii ki.
Yardımcı olmayacaksan ne yararım buradasın, affedersin de. Çekil köşeye. Ananı yemin. E ben bunu nasıl doğru düzgün keseceğim? Götünü kaşıma ya, adam götünü kaşıyor birader. Klavyeye gerek yok, böyle oynayacağız amına koyayım. Bir döner sandviç yapıyor. Ne döner ne sandviç. Eee niye müşteri gelmiyor aga? Biz mi yiyeceğiz buna? Gel artık. Hop. Hop hop hop. Şöyle sardım. Koydum gel. Gel lan yola. Saçını sikeyim. Oğlum dönerden yağ damlıyor. yedi liraymış bir tane döner. Abo. Bekle teyze ya. Tam da oldu. Kapadık. Mouse'un D P I'ni mi azaltsam? Ha tamam, çok iyi oldu. Ama yok, tamam oldu. Ne istiyorsun? Al. Oraya koymayın değil mi ben ya? Hmm.
<clears throat> Yani oyun oynarken fazla da konuşacak bir şey bilmiyorum da dayı. Gömmeyi unutmuşlar, geliyorum burada döner ya. Birisine benzettim bunu. Şu eşkali birisine benzettim de bu götürek aşağı arkadan. Ah Habibi geldi, dur şunu ilk vereyim de. Bunda para bol. Helalsin. O senden önce geldi. Ah şu Discord bir açılsa da. Yayın, ay yayın demişim.
Hemen geliyor. Ne istersen.
Ah şu Discord bir açılsa da. yedi saniyede bir dener. Ah. Ah elimden kaçtı ya. Para alamadım. kırk iki T L'miz var.
The day is over.
<laughs> Bu nasıl şarkı? Dükkana bakalım da.
Serinletici portakal suyu.
Daha hızlı kesmenize yardımcı olur, okey. Bu ne? Tamam anladım. Nereden geri geleceğim? Evet. Selamünaleyküm dayıoğlu. Ya götünü kaşıma be artık. Şimdi D P I'lerden fazla kapı.
Emrinizdeyim.
Lan bir yere.
Hemen geliyor.
Git.
Sorun değil.
Aa ya sabır. Zaten böyle yaparsam daha iyi olacak. İki tane yiyecek bir de ay olayı. Bekle be ablam be.
Anlaştık.
Tırnaklarını bir kes, bir yıka eline. Hindistan sokak lezzetleri mi buraya? Lan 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 dur. Sen bak. İki dakika acıktı ya, hemen yüzü düştü. Lan az bekleyin ya. Al, al tosunu al. Al tosunu al. Ağzını açma sikerim şimdi seni ha.
Al dayı oğlu, sen, sen önceden gelmiştin. Yine mi ka- Kerim sana. <laughs> Çenesini gö- çeneni gösterme. O çe <laughs> Bayır domuzu geldi. Yaş yetmişi iş bitmemiş ha. Patates bitti. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Ha arkadaşlar bu arada yani benim niye G T A videolarım bu kadar az izlenmeye başladı artık. Bir ilk videolarıma bakın, ilk iki videoma bakın, bir de son videoma bakın. Yani bir G T A'nın birinci bölümüne, ikinci bölümüne bakın, bir de son bölümüne, yani üçüncü bölümüne bakın. İzlenme düştü. Bir, birisi otuz mu, ay birisi seksen izlendi, diğeri otuz mu kırk mı ne izlendi? Şunu yetiştirir miyim lan? Parayı topladım. Okey. Yüzde az. Cin gelmiş lan, onu yeni fark ettim. Tövbe estağfurullah.
اليوم. The day is over. El día ha terminado. La
Delirdim. Gün kaç? Gün üç. Ne ara olduk? Tamam. Şöyle. Mouse'un D P I azaltma özelliği var, o çok iyi oluyor. Yoksa ben bunu ömrüm bile kesemem ama. Allah'ım sabrin. İnşallah gözükmemişlerdir kamerada, sikerim yoksa.
Zevkle.
Uyuma lan. Klavyeye tıklamama bile gerek yok. Patates gel artık. Çok iyiyiz. Güzel bir dönerci efsanesiyiz ya. Azıcık şöyle brrrr yapak. İhtiyacımız olduğunda butter, ay butterfly'a geri dönüyoruz. Sardık. Al veledül zina. Sen de bu kadar para ne arıyor oğlum? Bakkal mı soydun? Banka diyemem, bakkal soyarsın sen önce. <laughs> Bu tosun gene mi geldi ya? Ay tosun geldi gene.
Dayı sen az bekleyeceksin ya. Sen pişene kadar ben de döner soyacağım. Azıcık bekleyin, ölmezsiniz. Ay o dilini. Dil çıkarıyor bir de ya. Sen niye üzüldün oğlum? Bu daha önce geldi senden. Bu niye üzülmedi o zaman? Hassiktir, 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 hassiktir. Of dayı ya yürü git. Aa para kaldı. Parayı alamadım. Parayı alamadım.
اليوم.
Kaç paramız var? yüz kırk beş. beş lirayı ala beş lirayla alamıyorum onu. Hay. Evet. Yani dediğim gibi izlenmeler düştü. Like atıp abone olmayı unutmayın ha. Kaç senedir deniyorum. Buna göre bir türlü şey alamadık.
Tabii ki.
Yani bir kanalımda yani maksimum bu en yüksek aboneli kanalım yalnız şu ana kadar. Lan ben daha patates soymadım. İki dakika bekleyeceğiniz ya. Azıcık malzemeden çalsam mı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunlarla idare edin hadi. Hadi Allah hadi. Dikkat. Ağlama lan. Sen niye iki tane yiyorsun? İki tane yani. Yiyebilecek mi? Al paşam al. Yallah hadi. Yani drag click yapayım diyeceğim de yani takır tukur ses geliyor webcam'den. Yani webcam takır tukur derken anlatamayacağım. Niye herkes iki tane istiyor? İki dakika bakmıyoruz gene götünü kaşıyor ya. Hadi Allah dayı ola.
Ablanın yüzü düştü. Abla daha yeni geldim bir dur bismillah ya. Yani flash mıyız biz sana hemen o kadar hızlı hizmet edelim. Oğlum siz kaç tane sinirleniyorsunuz lan? Yetişir mi yetişir. Hem de bal gibi yetişir. O bayır domuzu geldi. O bizi yer. Kepenkleri kapatın. Kanka bir saniye gelmiş. Neyine istiyorsun? Bayır domuzu gelmiş. Bugün altmış T L kazanmışız. Patatesler azıcık da...
Restoranınızı biraz genişletin.
Bir sus be. Bu ne? Patatesleri daha hızlı kes. <clears throat> Aldım. Patatesler çünkü yani patatesler kesene kadar akşam oluyor. Bak gördün mü? Daha hızlı kesiliyor. Bir saniye. Heh. He, niye sağ parmağımla tıklamadım? İçimden geldi. Uyama lan.
Tabii ki.
İki tane mi istiyorsun? Sen dün de gelmiştin oğlum, sen niye her gün iki iki yiyorsun? Yeter lan. Aa, bugün ne bitsin? Videoyu da bitirelim o zaman. Yallah. Yallah habibi yallah yallah. Al abi. Ne dı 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 dı. Teyzem hoş geldin ablam. Yani. Bu nasıl bir sıfatül eşkal ya? Sıfatül eşkal yani, sıfatül değil.
Oğlum ben bunları bir dakikada nasıl bitireyim?
Emrinizdeyim.
Dayı şunların hepsini ver bana. Helal olsun. Sen şöyle direkt al elinde ya ya. Çok naziksin dayı oğlu. Vallahi billahi. Gel gel. Lan döner daha yeni kestim. Ne ara bitti? Ben az sarımsak koyuyorum galiba. Bekle kız. Bekle kızım bekle. İki tane mi? Ya sabır. Yetişmez. Yetişmez yetişmez. Dur şu, şunu toplayayım. yüz on altı. Nah. Nah ne alaka? Na gülü na. Kim bir tane istiyor dur. Elim ayağım götüm hepsi birbirine dolaşıyor şu an. yüz yirmi üç. İyi iyi. Gün beş olmuş.
انتهى اليوم.
on altı dakika, dakika olmuş arkadaşlar, baktım kayıttan. Bir, bir bölüm daha iyi gider. Yani sarıyor sarıyor birader. Hızlı gidiyor ya bir de çok iyi oluyor.
Anlaştık.
Daha çıkar. Ee, koy koy. Ya bu adam niye benim babama benziyor ya? Vallahi bile babama benziyor ya. Şaka şaka benzemiyor da yani. Yani tipi benzemiyor da saçı falan benziyor. Bu bayır domuzu ne? Gene geldi bu bayır domuza. Bir tane isteyenler erkenden veriyorum. İki tane isteyenler yani. Hoşt. Yere lan. Bu bayır domuzu şimdi beni yaram ama dur. Yüküne vereyim de. Yoksa bu beni yaram. Açlıktan beni kemirir. Ah. Ah. Yallah hadi. Yani abi affedersin de cin gibisin yani. Eee patates bitti. Ah.
Hadi adam öldürecek şimdi bize. Bıçak çekecek şimdi arkadan. Oğlum. Ben sana daha yeni verdim ya, sen nereye geldin geri? Ben buna daha yeni vermedim arkadaşlar. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara bakmayın. Ne tek kaş kaldırdın? yirmi yedi saniyeye yetişir mi diye düşünüyorum, düşünüyorum ben. Allah yetmedi. Yetmedi daha yolu buyur. Ağzını sana verdim hadi. Dayı sen bayağı bir bekledin ya. Vallahi billahi. Paranı ver, paranı ver. Aa bak gene tezgahta para kaldı. Onu alsam iki yüz olacaktı ama.
انتهى اليوم.
O nasıl bir şarkı? Deli Leon falan bir şeyler diyor. yüz elli. Meyve suyu. Meyve suyu alak.
Serinletici portakal
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.